Selam arkadaşlar, bugün M Club'dan aldığım ürünlere birlikte bakalım istiyorum. Bugün Nişantaşı açılışına şans eseri denk geldik ve açılışta yüzde elli indirim vardı. Hemen aldıklarımı göstereyim size. Kış ayının gelmesiyle beraber C vitamini serum istiyordum ve çalışan beyefendi bu ürünü çok fazla övdü. Kore'de en çok satılan C vitamini markasıymış arkadaşlar. Set bu şekilde. Bir büyük boy C vitamini, bir de küçük boy C vitamini bulunuyor. Bu da ekstra olarak C vitaminli tonik ve içerisinde yüzde sekiz C vitamini içeren bir kremi var. Set halinde fiyatı inanılmaz uyguna geliyordu. Ben de set halinde almayı tercih ettim. Ve daha sonrasında zaten çok meşhur olan tintlerinden aldım. Mağazadan çıkarken elimi sildim ama hala şu anda elimin üzerinde. Aldığım renk otuz bir numara. İnanılmaz güzel ve kalıcı olduklarını söylediler. Daha önce hiç denememiştim bu markaya. Şöyle bir ambalaj var. Ambalajları da çok güzel. İnanılmaz tatlı bir rengi var. Şuna bir bakar mısınız? Sildikten sonra da bıraktığı renk çok güzeldi mağazada. O yüzden bu rengini tercih ettim. Ve son olarak şu farlarından aldım. O kadar güzel bir rengi var ki şunu iki yüz yirmi lira gibi bir rakama aldım. İlk gelen yirmi kişiye de çok güzel hediyeleri olmuş sanırım ama ben onu kaçırdım. Ve bana böyle dört adet bir tester verdiler. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kocaman öptüm.